Herkese merhabalar sevgili Fanatik Fenerli izleyicileri, Fenerbahçe taraftarları. Arkadaşlar, Malatya ile bir bir kaldığımız maçın sonunda morallerimiz bozulmuştu. Umutlarımız tükenmişti. Her geçen hafta maalesef umutlarımız e, bu futbolcu arkadaşlar sayesinde, sahadaki gezinen futbolcu arkadaşlar sayesinde morallerimiz dibe vuruyor. Ama matematiksel olarak e, şampiyon olma şansımız var mı? Var. Ama bu kime bağlı? Beşiktaş'a bağlı. Ben direkt söyleyeyim. Galatasaray'a falan değil. Bu direkt Beşiktaş'a bağlı olan bir şey. Beşiktaş kaybetmediği sürece şampiyon olma şansımız yok. Bunu herkes biliyor. Her Fenerbahçe taraftarı biliyor. Emre Belözoğlu'ndan büyük beklenti içindeydik. Maalesef beklentimizi o da karşılamadı. Kazandığımız Denizli maçı da dahil olaraktan çok kötü, berbat bir futbol oynuyoruz maalesef. Hakem de şurada burada hiç suç aramaya gerek yok. Hiçbir zaman hakemi başrole koymadım ama şu var. Hakemlerimiz çok kötü. Hakemlerimiz berbat. Ben kötü oynasam dahi hakemin benim penaltımı vermeme lüksü yok. Puanımı çalma lüksü yok hakemin. Hiçbir hakemin yok. Ama bu lig böyle bir lig. Maalesef hakemler futbolun katili. Türk futbolunun katilleri, Türk hakemleri. Net penaltımız olmasına rağmen daha önceki maçlarda da bu tür pozisyonlar oldu, yaşandı. Ne bileyim, offside diye gollerimiz iptal edildi. El diye gollerimiz iptal edildi. İlk yarıdaki bir Konya maçı var. Pelkas'ın attığı muhteşem bir gol var. Onun öncesinde Valencia'nın eline değdi diye top burasına çarpmasına rağmen iptal edildi. Gaziantep'teki Pelkas'ın yine golü offside'la uzaktan yakından alakası olmadığı halde offside diye golü iptal edildi. Maçın hakemi Cüneyt Çakır'dı. Bunun gibi birçok pozisyon sayabiliriz. En son Malatya maçında Thiam'ın Thiam'a yapılan bir hareket var. Şu hareket var, beline arkadan yapılan hareket var. yüzde yüz penaltı. Bu da verilmedi. Ha şöyle de bir şey yok. Ee, işte iyi oynamadın ama sesin çıkamaz, konuşamazsın hakemlere diye bir şey yok. Rezilsiniz, berbatsınız. Ben hakemi de çıkıp yenmeliydi Fenerbahçe. Öyle bir Fenerbahçe istiyorum. Öyle bir takım istiyorum ama öyle bir takım göremiyoruz sahada. Bu takım ma- maalesef iyi yönetilemiyor. İyi bir teknik kadromuz yok. Emre Belözoğlu'nu saymayın. Bence ona da suç bulmayın. Ne kadar da takımın içinde olursa olsun sezon başından beri sonuçta teknik direktör olarak görevde değildi. İki maçta da her şeyi değiştiremez arkadaşlar. Böyle bir mucize beklemeyelim.
Ha ne bekledik? Biz mücadele, hırs bekledik. Oyun olmasa bile onu da gösteremediler. Malatya maçında saçma sapan gol yedik. Korner atılıyor. Kornerden sonra arkada hiç kimse yok. Olan kişi de zaten koşmuyor. Koşmazsan, mücadele etmezsen zaten hiçbir şey yapamazsın futbolda. Gol de atamazsın. Üzerine gol de yersin. Yani kazanamazsın bir şekilde. Kazandığın maçlarda şansa, bala diye bir laf var ya, o şekilde olur. Evet arkadaşlar. Yarın saat on dokuzda Gaziantepspor'la kendi evimizde oynayacağız. Temennimiz kazansak da kaybetsek de güzel bir futbol ortaya konması. Zaten güzel bir futbol olduğu takdirde Fenerbahçe'nin kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Biraz motive, biraz ruh, biraz motive, biraz ruh, biraz karakter koyun şu maçlara. Şu maçı kazanın. Çıkın ve şu maçı kazanın. İnsanları mağdur etmeyin. İnsanları, taraftarları rezil etmeyin. Yönetimden hiçbir ses yok hala. Yönetim e, Twitter'da orada burada saçma sapan işte yok manavdı, yok hamburgerdi, bilmem neydi reklamları yapıyor. Onun mesajlarını atıyor maalesef. Ali Koç bence bırak git. Benim şahsi görüşüm. Ali Koç'a kötü de demiyorum. Ama olmuyor yani, onunla olmuyor. Olmayacak gibi. Bırak git yani. Daha kötüsü olamaz herhalde diye düşünüyorum ben. Aziz Yıldırım şu an belki yetmiş yaşında var mı yok mu bilmiyorum ama gelse daha iyi bile olabilir yani. Benim düşüncem bu yönde. Çünkü olmuyor yani. Ali Koç çıkıp konuşmaktan aciz şu anda. Yani aciz bir yönetimin getirdiği hocalar da aciz oluyor. Disiplin olmuyor takımda. Bu takımı yöneten kimse yok. Taktik yok, disiplin yok, hoca yok. Emre Belözoğlu'nun hiçbir tecrübesi yok hocalıkta. Onu saymayın bile. Tamam güvendik, bir şeyler yapar dedik ama futbolculukla teknik hocalık aynı şey olmadı. Yine bir kez daha gözler önüne seriliyor arkadaşlar. Futbolculuk başka bir şey, teknik adamlık başka bir şey. Emre Belözoğlu hop geldim işte futbolcuyken iyiydim. Hemen bir dokunacağım takım muhteşem olacak. Benim hırsımı kazanacak diye bir şey olmuyor demek. Dinlemiyor bu takımlar. Zaten hangi takımda oynadıklarının farkında da değiller bu oyuncular. Milyon dolarlar kazanıyorlar ama taraftar hiçbir şekilde umrularında değil. Ben şahsen şampiyon olana kadar forma almayacağım. Bakın buradan söylüyorum. Siz nasıl, sen nasıl Fenerlisin diyebilirsin ama şampiyon olana kadar forma almıyorum. Almıyorum. Aldık da ne oldu yani? Fener olduk ne oldu? Destek olduk ne oldu? Destek içimde benim, gönlümde. Sen orada ruhsuz futbolculara ayar veremiyorsan yönetim olarak benden de bir şey bekleme.
Bilmiyorum. Birçok Fenerbahçe taraftarın bu yorumuma katılacağını düşünüyorum ben. Yani böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten olamaz. Yani bir şampiyonluk havasına giriyorsun. Rakibin puan kaybetmiş. Puanı ikiye düşüreceksin, ne bileyim. Onun daha Galatasaray'la maçı var falan diyorsun. Pat Malatya'ya hemen iki puan kaybediyorsun. Bakalım Antep maçında ne olacak artık. Taraftarın sabrı taştı. Ali Koç ya gidersin artık. Ya gidersin. Hepiniz gidersiniz, kaybolursunuz. Yönetimi adam gibi birine emanet edersiniz. Bu takım yola girer, bir düzlüğe çıkar inşallah. Önümüzdeki sezon. Böyle olmaz. Sen çıkıp konuşamıyorsun. Konuşmaktan acizsin. Bu şekilde takım yönetilmez ya. Görüyoruz ya. Beşiktaş'a bak ya. Futbolcuları Fenerbahçe'ninkinden daha mı üst düzey? Daha mı kaliteli? Hayır. Belki iki gömlek altında. Ama adamlar yönetiliyorlar. Taktik var, disiplin var. Sergen Yalçın bu işi yapıyor. Bugün de dört iki Erzurumspor'u yendiler. Çok tuhaf maçtı. O maça da kısa bir şekilde değineyim. İki kaleci de elinden kaçırarak adeta Erzurumspor kalecisinin içinden geçti bir tane top. Oğuzhan vurdu. Yani böyle gol yenmez ya dedim. Tamam, kimi insanlar şike mike diyor ama ya ben şike olduğunu falan düşünmüyorum. Öyle şeyler olamaz da şu anda. Yani ama insanların aklına getirilecek goller yeniliyor ya. Bunları aklına getirilecek goller yeniliyor. O kadar kötü goller yeniliyor ki. Basit ve kötü. Oğuzhan'ın şutunda izleyin. Sanki kalecinin içinden geçiyor, tuttuğu köşe. Tuttuğu köşe düşünün yani. Hem buraya eline çarpıp bu şekilde buraya çarpıp içeriye giriyor. Yine Erzurumspor'un attığı ikinci golde de uzaktan şutta Ersin'in kucağına çarpıp göğsüne çarpıp arkaya doğru top içeri giriyor. Siz böyle öyle bir kötü goller yiyorsunuz ki insanın aklına şikeyi getiriyorsunuz maalesef. Ya ben şike var falan demiyorum ya. Böyle bir iddiam da yok ama bir tuhaflık var yani. Tuhaflık vardı yani. dört iki maçı kazandı neyse Beşiktaş. Zaten yani favori de Beşiktaş'tı. Sürpriz de olmadı. Ama geriden geldi, iki iki yaptı Erzurumspor. Bu şekilde belki Fenerli olarak umutlandık. Belki Beşiktaş'tan puan alabilirler diye ama maalesef gerçekleşmedi. Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar transfer haberleri var. Biliyorsunuz Atilla Szalai'yi devre arasında kadromuza katmıştık. Gayet başarılı bir stoper. Her Fenerbahçe taraftarının da beğendiği bir stoper. Ayağı iyi. Öne çıkabiliyor. Ön libero gibi güzel paslar atabiliyor. Atilla Szalai'ye e, bayağı bir teklif var Avrupa'dan. Leicester City başta olmak üzere Atilla Szalai gidebilir arkadaşlar. Eğer güzel bir teklif gelirse ben bırakacaklarını zannetmiyorum.
Ve Altay Bayındır, biliyorsunuz kalecimiz, yani bana göre Türkiye'nin en iyi kalecisi şu anda Altay Bayındır. Ben bunu Fenerliyim diye demiyorum. Kurtardığı, karşı karşıya olan olsun, çaprazdan olsun, kurtardığı, yaptığı performansa göre söylüyorum. Ne kadar Şenol Güneş milli takımda az kaleci olarak oynatmasa da. Altay için arkadaşlar Newcastle United, Aston Villa, Ajax ve Crystal Palace devrede. Ee, özellikle çok istiyorlar bu dört kulüp Altay Bayındır'ı. Altay Bayındır'ın artık e, gitmeye sıcak bakıyor mu bakmıyor mu bunları bilmiyorum ama Fenerbahçe kesinlikle Altay Bayındır'ı satmamalı. Satarsa otuz milyon eurodan aşağıda satmamalı. Benim fikrim. İsteyen çok çok diyorsun diyebilir ama yerine güzel bir kaleci almadığı sürece de satmamalı. Gerçi bizim kiralık olarak oynayan e, oyuncumuz var biliyorsunuz, Berke. Berke de iyi bir kaleci ama bilemiyoruz artık Berke'nin son durumu ne, Fenerbahçe'ye döndüğünde iyi işler yapar mı yapmaz mı emin değiliz. Ama Altay Bayındır kesinlikle bu takımda yıllarca oynamalı. Bir Rüştü gibi, bir Volkan Demirel gibi yıllarca oynamalı. Bu takıma çok katkısı olacaktır Altay Bayındır'ın. Ve Szalai demiştim arkadaşlar. Szalai biliyorsunuz yirmi üç yaşında. Ee, özellikle son çıkan haberlere göre Napoli ve Lazio'da Szalai'yi çok isteyenler arasında. Özellikle izlemeye gönderiyorlar bu takımlar Fenerbahçe'nin oyuncularını, Atilla Szalai'yi, Altay Bayındır'ı, Pelkas'ı da izlemeye geliyorlar arkadaşlar. Pelkas'a da teklifler var. Ama Fenerbahçe'nin istediği oyuncular, oyuncular kimler? Musa Marega ile görüşülüyor şu anda. Sıkı takipte Fenerbahçe. Fenerbahçe'ye de sıcak bakıyor Musa Marega. Sezon sonunda zaten birçok oyuncu takımdan ayrılacak. altı isim ayrılacak demiştik daha önce ama altı isimden daha fazla isim gidebilir. on on bir kişi gidebilir bu takımdan arkadaşlar. Papis Cisse gidecek zaten, Samat da gidecek. Kesinlikle gidecek bakın bunlar. Boupendza ile söz kesti Fenerbahçe Hatayspor'un santraforuyla. Boupendza ile ön bir görüşme yaptı. Hatay takımıyla da yöneticileriyle de oturdu, görüştü Ali Koç. Ön bir görüşme yaptı. Hiçbir takıma satmayın biz düşünüyoruz diye. Ama son karar nasıl olur? Gerçekten Boupendza alınır mı? Dünya çapında bir yıldız bulunur da bonservissiz ya da uygun fiyatıyla, e, maliyetiyle bir, e, yıldız bulunursa santrafor olarak Boupendza'dan vazgeçilebilir. Bu arada Bayern Münih'te oynayan biliyorsunuz dünyaca, e, ünlü yıldız Boateng biliyorsunuz kardeşi Beşiktaş'ta oynamıştı. Boateng'i Mesut Özil telefonla arıyor, gelmek istersen seni Fenerbahçe'ye isterim diyor. İşte Mesut Özil'in bize yardımı en çok dokunacağı konulardan biri yani. Oynamasa bile dünyaca ünlü yıldız olduğunda sözü geçebiliyor her tarafta. Bağlantıları kuvvetli olduğu için doğal olarak arkadaşlar. Mesut Özil telefonu açıyor. Boateng'e bu takımda seni görmek istiyorum. Sen de gelmek ister misin diyor. O da şu an henüz bir cevap veremem diye yanıt veriyor. Yani kesinlikle gelirim gelemem diye bir cevap vermiyor Boateng arkadaşlar. Sezon sonunda göreceğiz. Emre Belözoğlu sportif direktörlük koltuğuna muhakkak geçecektir. İyi bir hoca gelecek. Bielsa düşünülüyor. Bielsa'ya teklif götürmek istiyor Fenerbahçe. Bielsa gibi tecrübeli bir teknik adam gelirse zaten önümüz açık olur. Yani şampiyon olmasak dahi çok güzel futbol izleyebiliriz arkadaşlar. Emre Belözoğlu'nun gönderileceği, Volkan Demirel'in gönderileceği, ondan sonra Selçuk Şahin'in gönderileceği söyleniyor ama ben inanmıyorum. Bakın özellikle çıkarılıyor diye düşünüyorum bu haberleri. Emre Belözoğlu'nu şu an ateşe atan kim? Teknik hoca ol diye. Ali Koç. Emre Belözoğlu isteyerek gelmedi teknik sorumlu olarak şu anda Fenerbahçe'ye. Ama sportif direktörlük görevinden de alınacak, kovulacak yok. Volkan gönderilecek, Selçuk Şahin gönderilecek diye haberler yapılıyor. Ben inanmıyorum bunlara. Kesinlikle. Emre Belözoğlu'nun göndermeleri hata olur. Ha, kendileri ayrılıyorsa, ayrılma düşünceleri varsa saygı duyarız. Bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Evet sevgili Fenerbahçeliler, Fanatik Fenerli izleyiciler, lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Ve beğeni atın arkadaşlar. Lütfen. Ee, daha bin abone olamadık. bin abone olalım sayenizde. Sizinle daha iyi, daha tecrübeli, daha güçlü yayınlara inşallah imza atarız arkadaşlar. Şimdiden beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Gaziantep maçını inşallah kazanırız. Bir üç puan alırız. Umarım rakiplerimiz de puan kaybeder ve sürpriz bir şekilde şampiyon oluruz. Tek temennim bu. Umudum çok fazla olmasa da temennim bu arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Mutlu kalın.